Inside Tech'ten herkese selam arkadaşlar, ben İlhan. Uzun zamandır video koyamıyorduk fakat şimdi yeni ve daha güzel videolarla sizlerle beraberiz. Bugünkü videoda bir oyuncunun ihtiyacı olan ekipmanları sizlerle beraber tanıtacağız. Bunlar arasında Razer DeathAdder Mouse, Ozone Onda Pro kulaklık, Razer Black Widow Chroma tanıtım yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulaklık ve mouse kutunun içerisinde ama Razer klavye kutunun içerisinde değil. Bunun sebebi ise biz bunu tanıtmak için ayrıca tedarik ettiriyoruz. İsterseniz yavaş yavaş açılıma başlayalım. Razer DeathAdder'ın kutusuna geldiğimiz zaman çok güzel ve sade bir kutu, şık bir kutu tasarımı yapmışlar. Kutu içeriğini cırcırlı bir şeyle böyle açıyoruz ve içeride Razer DeathAdder'ımız bulunmaktadır. Arka tarafta garanti belgesi bulunmaktadır. Yan tarafta ise özellikleri bulunuyor. İsterseniz kutumuzu açalım artık. Kutumuzu açtığımızda böyle siyah mat bir şekilde Razer DeathAdder'ımız karşımıza çıkıyor. Alt tarafında ise Razer'ın kendi kullanım kılavuzları bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi bunları alınca bakarsınız. Razer'ın iki tane sticker her zamanki gibi yanımızda beraber geliyor. Böyle resmimiz ve diğer ekipmanlar gösterildi katalog. Kulaklığa geçtiğimiz zaman gayet güzel bir kutu tasarımı var bunda. Direkt kutumuzu açtım, kaldırdığımızda çift katlı bir tane şey görüyoruz. Kaldırdığımızda bize bir tane taşıma kutusuyla beraber geliyor. İç tarafında ise klasik olarak zaten kullanım kılavuzumuz bulunmakta. Çok güzel ve korunaklı bir tane kutusu bulunmaktadır. Ve kutuyu da açtığımızda kulaklık için özel yapılmış kutusunda sağlam bir şekilde bulunuyor. Kulaklığın kendisine özel ses kartı bulunmaktadır. Bunu da bir lefle böyle şey yapmışlar. Burada da mikrofonumuz ayrıyetten tak çıkar özelliğine sahiptir ve ayrıyetten böyle takılabiliyor. Ses kartımız. Kulaklığımız zaten böyle. Klavyemizin kutusu bulunmamakta zaten. İsterseniz bilgisayarımıza takarak testlere başlayalım artık. Evet arkadaşlar, şimdi test etmeye geçtik. İlk başta Razer Synapse 2.0 Razer'ın kendi driver'ını yüklüyoruz. Bunun sayesinde klavye ve mouse'un özelliklerini kullanabileceğiz. Razer Synapse'yi yüklemiş bulunmaktayız. İsterseniz Synapse'ye geçmeden önce bir teknik özelliklerinden bahsedelim. Klavye gördüğünüz gibi Q dizilimine sahip bir klavye ve İngilizce bir klavye. 50G basınç kuvvetine sahip bir klavye. Bu ne demek oluyor yani? Bir tuşa basmaya çalıştığınızda harcadığınız kuvvet anlamına geliyor. Bastığınızda Bu ses gelene kadar harcadığınız kuvveti ona göre derecelendirme oluyor. 16.8 milyona kadar özelleştirilmiş renk seçeneklerine sahip. Aynı anda 10 tuşa birden basabiliyorsunuz. Bunu anti-ghosting özelliklerine sahip. 5 ek özel tuşa sahip. M1, M2, M3, M4 ve M5 tuşları bu arada burada bulunan. Oyun modu seçeneği var. Şu F10 tuşuna bastığınızda gaming modu aktif oluyor ve buradaki ışığımız yanıyor. Şöyle döndürelim isterseniz de. Burasında kulaklık, mikrofon ve USB girişi var. Bunun için ayrıca ölü kablomuzda bilgisayara bağlamamız için USB ve jack girişlerimiz bulunmakta. Razer Synapse'da benim en çok sevdiğim yanlardan birisi, en çok da merak ettiğim yanlardan birisi ışıklandırması. Işıklandırmak 5 tane efekt bulunmakta. Bunlardan birisi ise tek bir renk. Bu tekrardan birisi gördüğünüz gibi şu an kırmızı renk seçmiş bulunmaktayız. Bunu istersek yeşil de yapabiliriz. Razer'ın çoğunlukla kullandığı renklerden birisi. Custom'a geçiş yaptığımızda ikinci seçenek tuşlar arka planı beyazken tuş mavi renk oluyor. Bir diğer seçenekte ise reaktif diye. Burada gördüğünüz gibi simsiyah. Sadece bastığımızda belli bir süre ışık yanıyor. Bir sonrakinde ise çok güzel bir şey. Bildiğin gökkuşağı gibi. Tabi en sonuncusu hariç. Hep renk değişimi, renk cümbüşü oluyor. Bir sonraki özelliğimiz ise statik. Burada da tek adı ne? Renk değişimi oluyor burada da. Belli bir renk üzerinden rengin tonlarını gösteriyor. Ve en çok hoşuma giden bu. Gökkuşağı. Her türlü renk, bütün renkleri birden bize gösteriyor. Bunu isterseniz yönünü değiştirebiliyorsunuz. Böyle yakından da göstermek gerekirse. Gördüğünüz gibi burada gökkuşağı seçeneği bulunmakta. 16.8 milyon renge sahip. Evet arkadaşlar. Şimdi bilgisayar üzerinden makro özelliklerine gelelim. İlk başta gaming moda geldiğimizde gaming mode F10 tuşuna bastığımızda gaming modumuz aktif. Bir daha bastığımızda ise kapalı oluyor. Aktif olduğunda ister ilk başta sadece Windows Key aktif durumda. İsterseniz bunu Alt F4'ü ve Alt Tab'ı da iptal edebiliyorsunuz. Makro bölümüne geldiğimizde burada gördüğünüz gibi tuşlarımızı gösteriyor. Burada M1, M2, M3 ve M4 ve M5 tuşlarını kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer tuşları pek ellemeyin bence. M1 tuşuna bastığımızda burada key'in adı, bu tuşta hangi şeyi kullanacağınızı gösterebiliyor size.
Oradan bir daha.
Evet.
M, M, M.
Tamam.
3.
Customize derken Türkçesi neydi customize? Ha.
Özelleştirme.
Evet. Özelleştirmeye geldiğimiz arkadaşlar, burada klavyemizi görebiliyoruz zaten. M1, M2, M3 ve M4 ve M5 tuşları burada zaten makro için ayarlanmış özel birimler. Tavsiyem diğerlerine pek girmeyin. M1 tuşuna bastığımızda burada klavyemizi istediğimiz Özelliği verebiliyoruz. İstersek makro yazabiliyoruz kendimiz. İstersek multimedya özelliği ve Windows tuşlarından birini koyabiliyoruz. Makroya bastığımızda makro yazmanız gerekiyor ilk başta. Yazmanız gerektiğimizde çok kolay bir iş. Yukarıda gördüğünüz gibi keyboard, makro ve stats diye bir şey var. Makrosu bastığımızda buradan kendimiz bir record'a basıp istediğimiz tuşlardan birine basıp kaydedebiliyoruz. Ondan sonra da buradan gelip o tuşu seçebiliyoruz şuradan bir şekilde. Kulaklığa geldiğimizde arkadaşlar ses kartı kendi üzerinde bulunmakta ve kulaklıkla beraber gelmekte. Kulaklık bandında ise çok yumuşak ve rahat bir yapıya sahip ve üzerinde zaten kendi modeli yazmakta. En çok hoşuma giden yanlarından birisi seyahat çantasının kendisiyle beraber gelmiş bulunmakta olması. Gayet güzel ve sert, yani iyi korunaklı bir ses çantasına sahip, kulaklık çantasına sahip. Gelişmiş surround ses sistemine sahip bir kulaklık. En çok güzel yanlarından birisi de bası çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Oyunlarda ve testlerimizde bası çok iyi bir şekilde gösteriyor. Sade ve güzel bir tasarıma sahip. Hafif diğer kulaklıklara. Çoğu kulaklığa göre çok hafif. Çünkü ağır kulaklıklar da çok fazla bir piyasada. Uzun süreli kullanımlarda kulağınızı ağrıtmasını engeller. Ondan sonra hafif bir yapıya sahip. Mikrofonu da taktığımızda burada. Mikrofonda zaten en güzel yanlarından birisi mikrofonun tak çıkar olması. Burada gördüğünüz gibi. Böyle. Mikrofonum takılıyor. Tek beğenmediğim yönü ise şu ses kartının görüntüsü oldu. Biraz daha güzel ve hoş bir görüntüye sahip, sade bir görüntüye sahip olabilir. Çünkü gayet sade bir kulaklık, hem de ışıkları da çok hoşuma gitti. Gayet sade ve güzel bir şey yapabilirlerdi. Diğer bir kötü yanlarından biri ise arka plandaki sesi iyi kapatmıyor. Yani arka plandaki sesleri çok rahat bir şekilde duyabiliyorsun. Onun dışında gayet güzel bir kulaklık, tavsiye ediyoruz. İsterseniz şimdi oyunumuzda bir daha bir test edelim.
Red Bull. Grafik kartı. Ter.